Selam arkadaşlar. Bugünlük konumuz tokalar, yani saçları berbat eden, çeken ya da çekmeyen ve berbat etmeyen. Yani bana göre şimdi size göstereceğim toka saçı mahveden. Şöyle göstereyim. Buyurun. Evet. Bu tokaları bağlıyoruz ama saçımıza iyi gelmiyor. Yani saçımızı koparıyor. Bakın. Hatta ben bugün denemiştim. Hep çekti ve takamadım. Ama size şimdi göstereceğimde bu nasıl diyeyim size şimdi ben bunu gibi çekmeyen ve daha düzgün bir toka var. Hatta daha güzel. Şöyle göstereyim size. Buyurun. Hatta görüyorsunuzdur. İşte buyurun. Göstereceğim toka bu. Bunlar daha iyi ve lastiği daha güzel. Yani bana göre bunların şimdi içindeki gördüğünüz gibi burası çok sıkar. Burası saçları çekildirecek bir türde yapılmış. Ama bu ise bakın şöyle. Bakın bildiğimiz lastik. Ve bunda bir şey yok. Evet, bugünkü biraz ani oldu. Evet arkadaşlar, bir de size bir şey soracağım. Bir dakika bekleyin lütfen. Geldi. Şimdi sence bundan nefes gitmez mi? Şöyle göstereyim. Bakın. Şu nefes gitmez. Bakın. Çok zor oluyor ve ıslık çıkmıyor. Ha, bu arada size bir şey göstereceğim. Bu şarj aletleriyle ilgili. Yani bunu beğenen beğensin, beğenmeyen beğenmesin. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Evet, şimdi size göstereceğim de uçlarla ilgili. Yani sadece buyurun, bakın şu şarjla şöyle. Sadece bana göre bunlar fazla fark yok aralarında. Buyurun göstereyim. Bunun ucu böyle. Diğerinin ucu ise şöyle.
Sence şöyle. Sence bunun hangisi kalitelidir? Bana söyler misiniz? Yani ya nasıl diyeyim size? Bu nasıl olabilir? Bana bir söyler misiniz? Kızlar söyleyeyim. En güzeli şampuanlardan kızlar için çilek kokusudur ya da parfüm kokan vardır. Ben çilek kokulu kullanırım. Çileği severim. Evet. Yani arkadaşlar bana şunu söyleyin lütfen. Bunlar ne demek oluyor? Yani bunlar için. Evet. Cevaplarınızı bekliyorum. Şimdi biz daha çok video çekeceğim de ben. Geçen gün hatta arkadaşımla çekmiştim. Onunla belki bir daha çekeceğiz. Bu şimdi nasıl diyeyim size ben bir ilgiyle ilgili yani böyle ucuz mu değil mi? Ya da yırtıcı mı değil mi? Ya da nefes alıcı, nefes verici mi? Yani bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ben şunları çekeyim. Görüşürüz. Ha bu arada var ya, paten sürünce inanın bana çok düşeceksiniz ilklerde. Ama sonra alışıyorsunuz. Mesela ben alıştım. Şimdi kaykay sürüyorum. Bisiklet sürüyorum. Paten sürüyorum. Hepsini sürebiliyorum. Ha bu arada adım Fulya. Görüşürüz. <laughs>